Arada gerçekten Temu'ya alıştığımdan beri inanılmaz alışveriş yapıyorum. Yani her hafta 2-3 defa, her hafta diyorum, <laughs> ürünler geliyor. Yapmak istemiyorum orada ama burada ulaşamadığım, bulamadığım şeyleri alıyorum. Bir de çok dışarı çıkan bir insan değilim. Mütemadiyen evdeyim, o yüzden karşıma çıkıyor ve hop alıyorum. Belki de buralarda da var, bilmiyorum. Şöyle bir kutusu çıktı. Şunlar parçaları. Şurada 4 adet başlığı var. Bu arada bunun dışında bir de böyle diş temizleyiciler falan var. Çay kahve lekeleri için temizleyici aparatlar var. Onlardan alsam mı falan diye düşünürken dedim çok gerekli değil. Bugün baktım meğerse X bir mağazada da varmış yani. Ondan da birkaç tane aldım. Demek ki yani belki bu da vardır dediğim gibi. Fiyatından dolayı Temu'yu tercih etmiyorum. Sadece böyle tıkladığımda her şey elimin altında oluyor. Aradığım her şey yüz binlerce ürün. O yüzden sürekli alışveriş yapıyorum. Belki bunlar da vardır. Ben sadece aldım ve göstermek istiyorum. Neden gösteriyorum? Çünkü ben almadan önce bakıyorum. Acaba buralarda da var mı? Ya da alanlar memnun olmuş mu falan gibi. Bulamadığım zaman da böyle diyorum ki ben bulamadım bari başkaları bulsun diye aldığım şeyleri çekmek istedim. Yani bunları kullanmam işime yaramaz gibi ama yani işine yarayacak olan arkadaşlara göstereyim. Şu ikisi de aynı. Yok, bir tanesi çok sivri, bir tanesi bir tık daha, bu arada çok yapışkanla uğraştık, her tarafı yapışmış. Şöyle bir tık daha geniş uçlu. Bu daha sivri. Şunu biliyorsunuz dişçilerden <laughs> zaten. Bu benim için çok gereksiz bir şey yani. Şimdi yani cehalet böyle bir şey. Şu yaşa geldik. Diş doktorluğu hiç işim olmamıştır yani. Kaç yaşındayım, belki 2-3 kere. Meğerse şu uçlar buraya takılacakmış. Ben ne yapıyorum? Şuradan çıkarmaya çalışıyorum, sökmeye çalışıyorum. Şuraya takıyormuşsunuz. Şöyle. Bununla da bu şekilde sıkıştırıyorsunuz onu iyice takıp iyice sabitliyorsunuz. Evet. İlk basışta soft, sonra bastıkça herhalde değişecek. Çünkü birkaç tane ayarda. Şuraya mı basıyorum? Konfor, güçlü. Öyle işte. Bu da yumuşak. 3 ayarlıymış. 5-6 tane ayarlısı da var da demek ki onu almamışım. Bazen o gümrük vergisi falan çıkıyor. Belli miktarın üzerine çıkamıyorsunuz. Ama ucunda ışığı da var. Çok güzel. İçeriği görebiliyorsunuz yani aslında. Dişin için. Çok güzel. Böyle bir şey ihtiyacı olanlar için.